Merhaba arkadaşlar. on beş Temmuz iki bin yirmi bir Perşembe Ankara birinci ve ikinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci altılının ilk üç ayağı şu şekildedir. Birinci ayak üç numara Jodore Akın Sözen'le tek olur. Birinci ayakta üç numara tekimizdir. Rakip ararsanız bir numara rakibi olabilir. İkinci ayak sekiz bir. Üçüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı sekiz beş. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak altı, dört, bir, iki, beş. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar yedi, üç, sekizi ilave edebilir. <clears throat> İkinci ayak altı, dört, üç. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar iki, bir, yedi, dokuzu ilave edebilir. Üçüncü ayak beş, dört, bir, on bir. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dokuz, iki, on, on iki ilave edebilir. Dördüncü ayak yedi numara Ünlü My Daughter Hışvan Çizik'le tek olur. Dördüncü ayakta yedi numara tekimizdir. Rakip ararsanız rakibi üç numara olabilir. Beşinci ayak altı bir. Son ayak sekiz on dört. Son ayağı beşli ganyan için, yani altılı ganyanı pas geçip beşli ganyan oynamak isteyenler son ayağa on bir, yedi, on üç, on iki, beşi ilave edebilir. Ankara tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.